Destek Ay kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün sizlerle beraber seviye seviye yaz programlarını inceleyeceğiz. Bu programları kendinize nasıl uyarlamanız gerektiğini ve bu programların sürdürülebilirliğini nasıl sağlayacağınızı sizlere anlatacağım. Bu video çok önemli. Arkana yaslan, kağıdını, defterini, kalemini al ve notlarını al. Çünkü sana ders derste tavsiyeler vereceğim ve bu video sadece yaz için değil bütün sene için işine yarayacak. Çünkü bu videoda sana öğrenmeyi öğreteceğim, eksiklerini fark etmeyi ve eksiklerini nasıl kapatman gerektiğini de aynı zamanda anlatıyor olacağım. Ki Destek Al Y K S ve Mustafa İldemir'in size videolarındaki en büyük amacı zaten öğrenmeyi öğretmek ve balık tutmayı öğretmek olduğu için balığı inşallah az sonra size ekranı da göstereceğim. Hep beraber birlikte tutacağız. Hazırsanız ilk programımızda hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bu programa nasıl ulaşmanız gerektiğini anlatacağım. O yüzden hemen ekranımı açıyorum. Şimdi destek al y k s nokta com'a geldiniz. Buradan ücretsiz içeriklere bastınız. Burada bir sürü ücretsiz içerik var ve biz buraya sürekli ekliyor da oluyoruz bu arada. Bunun da ufak bir duyurusu. Y K S Doktoru kısmına gelip Y K S Doktoru programına git. Şimdi bu aslında bizim Y K S Doktoru videosu değil. Ücretsiz programlar kısmından aşağıda ilk başta aslında Y K S Doktoru iki bin yirmi beş değil de ücretsiz programlar Y K S iki bin yirmi altıya basacaksınız. İlk programımızı buradan anlatıyor olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer T Y T netleriniz yirmi ve kırk arasındaysa sizin öncelikle yapmanız gerekenleri ben bir anlatayım. Sizin genel çok büyük bir temel probleminiz var ve bu temel problemini aslında tamamen konu anlatıma ve kolay temel kaynaklarla başlayarak sağlamlaştırmaya çalışmanız gerekiyor. Öncelikle on iki ay var. Buradaki öğrencilerin en büyük sıkıntısı yetişir mi ve uzun saatler çalışmada sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama size yemin ediyorum eğer gerçekten masaya ne için çalıştığınızı kendinize hatırlatıp masaya oturursanız, çok güzel bir saatlik program yaparsanız ve o saatlik programa gerçekten uymazsam ölürüm mentaliyle inanılmaz büyük bir sorumluluk bilinciyle uygulamaya çalışırsanız kesinlikle programınıza uyduğunuzda yavaş yavaş temelinize oturtmuş ve yavaş yavaş konuları eritmiş olacaksınız. Ki T Y T yirmi kırk arasındaki insanların kesinlikle arkadaşlar öncelikle T Y T matematik, paragraf dil bilgisi ve yavaş yavaş da T Y T feni çalışması gerekiyor. Ki ben bu arkadaşların bir tık daha fazla çalışarak bu netlerinin düşüklüğündeki stresini azaltması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden çok çalışmayı ben bu programı sekiz saatlik ve iki saatte bonus olarak yaptım. Siz bu programı tabii ki kendi verimli olan saatlerinize göre ayarlaya ayarlaya ilerleyeceksinizdir. İstiyorsanız hemen programa geçelim. Arkadaşlar şimdi programda gördüğünüz gibi kırk paragraf otuz soru karma matematiğimiz var. Sonrasında T Y T matematik ağırlıklı bir program ama fark ettiyseniz T Y T biyolojiye, T Y T Türkçe yani dil bilgisi o kısımlar, T Y T fiziğe ve T Y T kimya ve geometriye de bir sürü periyodumuz var. Çünkü biz tamamen T Y T matematiğe odaklanırsak T Y T matematikten sıkılırız. Ama en büyük odağımız T Y T matematikte ki siz eğer daha böyle bayağı kötüyseniz ve en korktuğunuz ders oysa tabii ki o periyotları arttırabilirsiniz ama genel itibariyle T Y T biyoloji, fizik, kimya ağırlıklı bir program. Ama öncelikle bu programı anlatırken sizlere şunları anlatmak istiyorum. sekiz on arası, on buçuk on iki otuz arası, on üç otuz on beş otuz arası gibi genelde yarım saat bir saat molalar şeklinde ilerleyen bir rutinimiz var. Ve siz saat kaçta kalkıyorsunuz, istiyorsanız gececi de olabilirsiniz. Buna göre bir sekiz saatlik bir saatlik program hazırlayıp aynen bu şeyleri uygulayabilirsiniz. Ve bu arkadaşlar genelde bakın fark ettiyseniz T Y T'si yirmi kırk net arasında olan arkadaşların bence kırk paragrafları haftada üç dört gün koydum fark ettiyseniz bunları azaltmanız bile benim için problem değil. Çünkü sizin daha çok konu hem çalışmayı öğrenme, hem masa başında durmayı öğrenme, hem öğrenmeyi öğrenme. Konu anlatım videosu nasıl izlenir, kaynaklar nasıl çözülür, hangi kaynaklarla başlamalıyım ki bunları shortlarımızda ve diğer videolarımızda anlattığım için bu kısımlara girmeyeceğim. T Y T matematik, T Y T biyoloji, T Y T fizik, T Y T kimya hepsinin odaklanmanız gereken periyotları yazıyor. Ve bu periyotlarda konu yazmadım. Tabii ki siz şu an kaldığınız konulardan bu programı uygulayarak devam edebilir. İhtiyacınıza göre bazı periyotları arttırıp bazı periyotları kısabilirsiniz. Ki burada önemli olan kısım bence sekiz saate arttırmak isteyenler, ki ben arttırmanız gerektiğini düşünenlerdeyim. Tabii ki arttıramazsınız, derece yapamazsınız gibi bir tabir kullanmıyorum. Özellikle o iki saatlik bonusları güzel değerlendirmeniz ve en kötü o iki saatlik bonus yapmıyorsanız yarım saatlik bir mor kısım, yani o günün tekrarı, yapamadığım soruların tekrar çözümü, kaynak tekrarları ve deneme tekrarları gibi. Tabii denemeniz yok ama üç çarpı iki ve bir çarpı üç taktiklerinin uygulanışı gibi bunları düşünebilirsiniz ki arkadaşlar aslında ilk programımızda şuna da değinmek istiyorum. Özellikle arkadaşlar konu anlatımı bu netlerdeki insanların çok daha farklı, çok daha güzel anlayarak, ezber yapmadan, sakince ve bazen iki kez, bazen farklı hocadan bir kez daha, bazen üç kez belki konu anlatımı ve M E B kitaplarını okuyarak ilerlemesi gerekiyor. Bunun en önemli sebebi de aslında temelimiz çok çok kötü ve öğrenmeyi bilmiyor olabiliriz. O yüzden konu anlatıma dikkat etmesi gerekiyor aslında bu netteki insanların. Arkadaşlar T Y T yirmi kırk neti aslında anlattık. Onlar daha çok konu anlatıma odaklanacak ve iki tane temel kaynaktan bir temel bir kolay kaynak hemen temelini sağlayıp orta kaynaklara geçecek. Burada kırk altmış net arasındaki kişiler belki temel kaynaktan bazı derslerde başlayabilir ama daha çok kolay kaynaklarla başlayabilir ve bunların programında fark ettiyseniz iki haftada bir T Y T genel denemesi eklendi. T Y T matematik odağımız değişti, geometri odağımız değişti, T Y T kimya ve fizikteki dengelerimiz değişti ve T Y T Türkçe bir tık daha azaldı ama onu tabii ki bonuslara yine bir iki periyot daha yazabilirsiniz. Yine bu netteki insanların da konu anlatıma odaklanması lazım. Belki temel kaynak sayısı azalabilir ama kolay kaynak ve orta kaynakla ilerlemesi kesinlikle mantıklı olacaktır. Yine arkadaşlar saatlik programınızı kendi yazın yaptığım saatlik programı uyguladım ama siz bu saatlik programı değiştirerek kendi en verimli saatlerinizde en korktuğunuz, genelde bu netteki insanların matematiği daha kötü oluyor. Matematiğe odaklanarak da bu netleri halledebilir. Arkadaşlar bu netlerdeki insanların da genelde bence şuna odaklanması lazım. Ezberlediğiniz konu sayısı artmaya başlıyor. Çünkü netiniz arttı ama genel itibariyle yaptığınız net genelde yorumlama yeteneğini bilmediğinizi gösteriyor. O yüzden burada kolay ve orta kaynaklarla ilerlemek, yani mesela T Y T matematik özelinde örnek verecek olursam üç dört beş ulti veya mikro orijinaldir ki ben hani mikro orijinal Bayağı iyi güncellendi. Ultiyi de ben çok seviyorum. üç dört beşte zaten klasiktir. Onu geçen sene çözmüş olma ihtimaliniz olduğu için daha çok çözmediğiniz kaynakları yoğunlaşmanız daha iyi olacaktır. Sonrasında bilgi sarmal gibi bir orta kaynakla başlayabilir bu seviye ve T Y T matematik özelinde bu örneği verdim ama bu fizik, kimya, biyoloji özelinde de yine bir iki kaynak olacağı için seviyenize ve ihtiyacınıza göre bu şekilde ilerleyecek ve burada da yine saatlik programa uymak yine çok önemli. Bir sonraki programımızda artık altmış seksen arası. Bu arada artık böyle ufaktan branş denemeleri, T Y T rutinini dört gün yine koydum ama bunu beş altı günde yapabilir. T Y T matematikten kısıp artık A Y T matematik hazırlığı, yani fonksiyonlar, polinomlar, çarpanları ayırmayı, T Y T kısımlarını bitirdikten sonra A Y T tekrarları, on bir tekrarlarına başlamaca şeklinde A Y T matematik, A Y T fizik ve A Y T biyolojinin eklendiğini görüyoruz. Çünkü bir tık daha temelini attığını düşünüyoruz bu insanların. Tabii ki ders özelinde temeller değişebilir. Yani matematik netiniz çok kötüyse A Y T matematiğe başlamanız, ilk on iki konuyu bitirip ki A Y T matematiğe ne zaman başlamanız gerektiğiyle alakalı shortlarımız gelmek üzere. Arkadaşlar bu programda aslında yine saatler aynı. Yine dört gün T Y T rutini var ama bu dört gün artabilir. T Y T matematikten kısılmış, A Y T matematiğe verilmiş çünkü büyük ihtimal T Y T matematik netlerin bir tık daha iyi olduğunu ve haftada bu çalıştığımız on on iki saatlik T Y T matematik çalışmasının yeterli olacağı düşünülmüş. Düşündüm yani. <laughs> Geometri, A Y T kimya, T Y T Türkçe. T Y T Türkçe yine az koymuşum ama bunu arttırabilirsiniz. Ben T Y T Türkçeyi bonuslarda çalışılması, dinlenme amaçlı çalışılması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani bu programımızın farkları da aslında bu şekilde. Arkadaşlar seksen artı, T Y T seksen artı olanlar bence artık on bir tekrarını inanılmaz hızlandırması gerekiyor. Sonrasında on iki başlamadan önce on biri inanılmaz sağlamlaştırması lazım. O yüzden buradaki A Y T periyotları çok daha fazla artmış. Aslında buradaki yine branş denemeler ve genel deneme haftada bire artık çıkmış ki genel denemeyi haftada ikiye bile çıkartabilirsiniz. Ve buradaki periyotlarda tabii ki mor kısmın bir çarpı üç, üç çarpı iki taktiklerinin kronometre taktiğinin uygulanması artık netler yükseldikçe çok daha fazla önem arz ediyor. T Y T matematik daha da azalmış, A Y T matematiğe odaklanıyor ama T Y T matematik için de branş denemeleri ve genel denemelerin analiziyle götürülüyor. Ki genel denemelerin analizi de genelde bonus periyotlarda veya ilk periyotta denemeden hemen sonraki bir saatte ve akşamki yarım saatlik mor kısımlarda biraz daha deneme analizini yayıyoruz ama tabii ki siz oraya deneme analiziniz çok uzun sürüyorsa oraya deneme analizi içinde bir periyot koyabilirsiniz. Arkadaşlar aslında dört tane program gösterdim sizlere ve bu dört programın en önemli noktası kendi ihtiyacınızı ve eksiğinizi belirlemek ve periyotları benim yazdığım periyotlar değil de kendinize uyarlayarak ilerlemeniz çok çok önemli. Eşit ağırlık, dilci veya sözelciyseniz de arkadaşlar yine benzer şeyleri yapacaksınız. Sadece T Y T fen kısımları T Y T sosyale dönebilir, A Y T kısımları dile dönebilir, sözele dönebilir. Bunlar çok önemli değil. Daha çok zaten T Y T temelimizi arttırmamız, bu netlerdeysek, T Y T netlerimiz bu noktadaysa çoğunlukla bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Saatlik programınıza uymanız çok önemli. Haftada dört günde olsa, üç günde olsa, iki günde olsa İhtiyacınıza göre beş gün, altı gün, yedi günde T Y T rutinini koymanız, T Y T matematik periyotlarını arttırıp azaltmanız çok önemli. T Y T fendeki iyi olduğunuz dersi azaltıp kötü olduğunuz T Y T fen periyotlarını, yani mesela T Y T fizikte daha kötüyseniz onları arttırmanız çok daha önemli olacaktır. Ve arkadaşlar aslında en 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 önemli kısım. Yani saatlik programı hayati bir şeymiş gibi, uyumazsam ölürümmüş gibi düşünmek. Biraz makine mentalinde olmak. Yorulduğunuz günler tabii ki programınızı aksatabilirsiniz. Hiç önemli değil. sekiz saat, bak on saatlik bir program olabilir bazı günler için. Bazı günler için sekiz saat olabilir. Bazı günler dokuz saat olabilir. Bazı günler altı saat bile olabilir. Önemli değil. Bazı günlerde insan olduğunuzu kabul etmeniz, programı yüzde yüz tamamlayamayacağınızı bilmeniz ama tabii ki olabildiğince kafadan kırık olup programın tamamını tamamlamam gerekiyor gibi düşünmeniz sizin netlerinizi çok çok arttıracaktır. Aslında programların hepsi birbirine benziyor gibi gözükse de o ufak periyotların değişmesi ve kendi ihtiyacınıza göre bazı çok zorlandığınız dersleri arttırıyor olmanız sizin asıl netlerinizi arttıracak ve kendinize uygun çalışma sistemini biliyor hale gelmiş olacaksınız. Biz Destek AL Y K S Mustafa İldemir olarak aslında size her zaman bütün hizmetlerimizi koçluğumuzun tabii ki kısa hali gibi oluyor. Tabii ki o kadar da detaylı ve kişiye özel olmuyor. Size kendinize nasıl uyarlayabileceğinizi anlatmaya çalışıyoruz ama uyarlayamazsanız ve çok zorlanıyorsanız, on saat sekiz saat çalışamıyorsanız, sorularınızı bir derece öğrencisine göstermenin iyi olacağını düşünüyorsanız, motivasyon disiplin kısımlarında bir çarpı üç, üç çarpı iki taktikleri, deneme analizlerini birlikte bir derece öğrencisiyle yapmanın inanılmaz faydalı olduğunu düşünüyoruz mesela. Eğer o tarz durumlarda da destek al Y K S nokta com'dan koçluk alabilirsiniz ki burada da ufak bir göstermek istiyorum nasıl koçluk alabileceğinizi. Buradan arkadaşlar koçluk al kısmına girip fiyat bütçenize göre ve ihtiyacınıza göre koçları seçip o şekilde koçluk alabilirsiniz. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Sıradaki videomuz da çok önemli. Görüşmek üzere.